Rakibini çevirdi arkaya.
Aferin lan.
Icardi kafa.
Gol!
Mertens!
Gol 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 Mertens.
Dries Mertens!
Galatasaray'ın golü
Bugün RFS ile oynamıyoruz. Rakip fark etmez, sikeriz diyoruz.
12. dakikada geliyor. Mertens'e geliyor.
Ben gole değil.
Müthiş bir açılım bence.
Ben gole değil. Bu açıklamaya alkış yapıyorum.
Yunus Akgün İnanılmaz şeyler yaptı Yunus Akgün.
RFS'ymiş. RFS çıkıyor ya.
Bakın 4 futbolcunun arasından çıkıyor.
Merhaba RFS. Rakip fark etmez,
Beşincisi.
Yunus
Sonrasında
sikeriz onun
versin.
Barış'a.
Yunus,
Ondan yine
açılımı.
Yunus Allah'ına kurban senin.
Yunus'a. Yunus çeviriyor topu.
Offside mi offside?
Yok.
Icardi
Yok.
Icardi pas vermiş ha.
kafa ve Mertens.
Pas vermemiş valla.
Fırsatçı Mertens.
Şut çek.
Offside'da değil. Dokunarak atıyor golünü.
Kaleye vurdu ama asist oldu.
Yunus Akgün.
Yunus Yunus ya. Yunus'un top sürüşüne aşığım ya.
Golde payı çok büyük.
Yemin ediyorum sana.
Barış Alper Yunus. Ardından Yunus atıyor çalımı.
Dar alanda topu kaldırdı bak.
Böyle çeviriyor. Kaptan Icardi. Gol Mertens.
Erken gol çok iyi oldu abi. Şimdi artık rahat rahat tiki taka 2, 3, 4, 5.
Golü bulduk.
Yeter mi 5? Yeter 5. İyi tamam 5-0.
Bu sezon Yunus'a gönderdi. Kaleci çıktı kalesinden. Yunus Akgün, Yunus Akgün, Yunus Akgün. Harika pas ve Yunus'un gol vuruşu.
Ya Davinson.
Böyle bir şey yok.
Ya Davinson sen defans mısın?
Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor.
Sen orta saha mısın?
Davinson Sanchez.
Sen forvet misin? La Messi o asisti yapabilir.
Öyle bir gördü ki Yunus Akgün'ü.
La Sanchez. La sen günegreşsin la günegreş günegreş.
O kadar güzel bir pas attı ki.
Evet, bugünkü sloganımızı bir daha yeniliyoruz.
Herkesin bakışları altında top sürprizle Yunus'a geldi.
RFS değil, rakip fark etmez sikeriz, sokarız.
Yunus da golü attı. Yunus Akgün. Bir kez daha izliyoruz. Davinson Sanchez. Pasa bakın.
Pasa bak enişte.
Of.
Davinson'un pası. Yunus nereden geliyor? Sonrasında topla buluşuyor.
Abi olağanüstü ya, olağanüstü ya.
İlk kontrol harika. Gol vuruşu nefis.
Böyle bir şey yok.
Ha böyle ya 2-0 ya, oynayın oğlum.
Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor.
Vallahi bu takıma 10 tane rahat atarsınız ya.
Davinson Yunus işbirliği. Yunus Akgün ilk golde de var.
Abi ben golünü kesinlikle Sanchez'e yazarım.
İkinci golde de var.
Ya ah Osimhen olsaydı bugün Osimhen.
İşte Davinson. Akıl dolu bir pas.
Yemin ederim Osimhen'in tek 6 tane golü vardı bu maçta.
Ölçtü biçti. Topun şiddetini ayarladı.
Bu takım mıdır ya?
Mesafeyi ayarladı.
RFS, merhaba RFS.
Yunus'un en geriden koşusu. Sonrasında topa ilk dokunuş ve Yunus Akgün'ün golü.
Sahaları saha değil, tribünden çok orman var. Hepsi ağaç, yeşillik, şöyle ya.
Yunus Akgün PAOK'ta da attı. Riga'ya da attı.
İşte
2-0 oldu maç.
Ligin değerini düşürüyor böyle takımlar ya. Bu takım mı ya? Ya hadi oğlum, hadi oğlum, size ne oldu oğlum?
Etkili geldik. Pas yaparak geldik. İyi pas yaparak geldik.
Oğlum rakip RFS lan.
Mertens ceza vurdu. Sol ayağıyla. Top yandan az farkla dışarı gitti.
Ya lan bu nasıl ruhsuz bir futbol ya?
Mertens.
Daha 70 ya. Oğlum kendinize gelin, bu takıma puan verirsek rezil kepaze oluruz ya.
10 numara. Kullandı kale vuruşunu.
Lao inşallah bu kornerde gol atarlar, 3-2 yeniliriz. İnşallah lao. Lao bu ismini bile duymadığınız takıma, bu ruhsuz, bu cenabet, bu rezil futbolu oynadınız ya.
2-2 90 artı 5.
Yazıklar olsun hepinize, başka da bir şey demiyorum. Ya bu gece eve gidince nasıl rahat uyuyacaksınız ya?
Zelenko kullanacak.
Nasıl ya? Bu taraftarı böyle çileden çıkardınız ya. Allah bin belanızı versin. Yeter ya, yeter ya.
Yaptı ortayı.
Nalet olsun ya.
Kafa vuruşu. Günay çıktı aldı topu.
Nalet olsun, yeter ya. Pezevengler. Ya bu kadar ruhsuz oynayamaz bir futbolcu grubu ya.
Günay. Davinson. Maç bitti.
Ya 2-2 ya.
Riga Spor 2, Galatasaray 2 maç sonucu.
Ya şaka değil, gerçek ya. RFS 2, Galatasaray 2 ya.
Az sonra beraberiz.
Utanın biraz ya, rezil kepaze herifler ya. Ya bu kadar ya aduva aduva yek bir kanun la.
Mehmet Fetihler Sultanı Salı günü TRT 1'de.
Şaka değil ya. RFS 2, Galatasaray 2.
Teslim tarihimiz çok yaklaştı. Maalesef bu hafta sonu da çalışmamız gerekecek. Üzgünüm çocuklar.
Siz de nah son 16'ya kalırsınız. Nah! Okan Buruk böyle devam et. Sen Abdülkerim'i çıkar, Berkan Kutlu'yu al.